Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün T T I Sand Viper tabancamızda oluşabilecek sorunları anlatacağım. Şimdi öncelikle bu tabancayı ben ilk defa kullanıyorum ama inanılmaz bir şekilde araştırma yaptığım zaman bu tabancayla alakalı sorunların klasik Airsoft tabancalarında olan sorunlar olarak gördüm diyebilirim. Örneğin bunlar nelerdir? Bu bir dokuz yüz on bir klonudur. Solda bir emniyet mandalı var. Gördüğünüz gibi emniyet mandalı neredeyse hiç oynamıyor. Ama sağ tarafa baktığımız zaman emniyet mandalı biraz oynuyor. Bu da yerinden çıkıp düşebilir. Bunu sürekli kontrol etmeniz lazım. Onun dışında başka hiçbir sorun yok. Normalde Hi-Capa'larda nişangahların vidası yerinden çıkıyor diyorduk. Ee, ama bunda nişangah olmadığı için de, e, hiç sorun çıkarmayacaktır. Sadece buradaki sağ taraftaki emniyet mandalını sürekli kontrol etmeniz lazım. Onun dışında tabancanızı kesinlikle bu şekilde yüzeylere atmayın. Şarjörünüzü hele sert zeminlere atmayın. Çünkü bu bir metaldir. Metal yamulduğu zaman düzelmezdir arkadaşlar. Onun dışında T T I ile alakalı, Sand Viper'la alakalı oluşabilecek sorunlar sadece bir tane diyebilirim. Bunu gönül rahatlığıyla da söyleyebilirim. Gerçekten kaliteli bir tabanca. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.